Arkadaşlar 9 yazdı arkadaşlar. 9 yazdı, basıyorum. Abi Penny, Penny bas bakalım. Dynamike arkadaşlar 9 yazdı. Montaj Star sal beni. 16 Gale, Jackie, Carl bas bakalım. Aksesuar geldi abi bakın. Karakter ver bana Supercell lütfen. Montaj Star sal beni. Laz sen de al, kanalım büyüsün. Bastım. Ya abi gene mi? Aksesuar bas. Bas, karakter gelsin bir tane. Bundan karakter gelsin. Son tık hakkı. Oo, Lou geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yalan yok abi, 9 yazdı. 9 yazdı gördüğünüz gibi. Bakın savaşçılar, hatta bakın her şey burada. Her şey burada abi. Yalan yok bizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Hoşça kalın abi. Bakın Lou da burada hatta. Bakın çarımın adını da göstereyim. Akınla Akıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. 9 yazdı birden. Nasıl yazdı ben de bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. 9 yazılır mıydı bilmiyordum vallahi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 100 like'tan fazla bekliyorum. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.